Enerjinin yönetimi, iletimi ve üretimi o kadar önemli ki sanki her şey bunun üzerine dönüyormuş gibi geliyor. Her şeyde enerji lazım. Isınmak için, soğumak için, akşamları görmek, bilgi aktarabilmek, çiftleşme ritüellerine eş bulabilmek gibi bir sürü işi elektrik enerjisi ve dönüşümleri sayesinde yapabiliyoruz. Elbette teknoloji bu denli gelişmemişken de bir şekilde hayat sürdürülüyordu. Ama günümüz şartlarında bunların hepsi birer ihtiyaç haline geldi. Yakın zamanda, yani kafamdaki kıl miktarındaki azalış ivmesinin arttığı yıllarda aklıma bu konuda müthiş bir fikir gelmişti. O sırada uyuyordum fakat bu durum fikrin müthiş olması yönünde hiçbir engel teşkil etmiyordu. Elektrik enerjisindeki en büyük sorunlardan birisi kesinlikle kablo yoğunluğu ve yeterince enerji depolayamama meselesi. Nikola Tesla bile aynı dertten muzdaripti. Devasa bir Tesla bobini tasarlayarak dünyanın her yerine kablosuz elektrik enerjisi yayma fikri. Gerçekten bulunmaz bir nimet. İşe yaramayan bu yaratıcı fikirler insanın çok ilgisini çekiyor. İşe yaramayan derken tabii ki yani Tesla bobini çalışıyor. Fakat bütün dünyaya tek noktadan elektromanyetik alanla enerji dağıtmak günümüzdeki kablosuz iletim kayıpları göz önüne alındığında anlamsız oluyor. Açıkçası zaten kayıttaki konumuz bu değil. Bu kayıtta rüyamda gördüğüm esrarengiz fikrimden bahsetmek istiyorum. Şimdiden uyarayım. Tabiri caiz değildir. Her gün ortalama 7 saat yaptığım bir aktivite sırasında gökdelenlerle dolu bir şehirde yüksek bir binanın tepesinde etrafı izliyorum. Bir baktım ki karşıdan devasa boyutlarda 2 adet UFO geliyordu. Gerçekten tanımlayamadığım 2 adet uçan cisim tam karşımdaki gökdelene doğru büyük bir sivrisinek gürültüsüyle süzülüyordu. Aşağıdan bakınca sanki yüzlerce bacağı olan sırtı dümdüz bir hamam böceğini andırıyordu. Merak edenler için şimdiden söyleyeyim. Rüya sonunda uykudan kalkınca hamam böceği olarak uyanmıyorum. Dikkatli bakınca bu süzülerek gelen iki büyük nesnenin aslında yaklaşık 2.6 metrekarelik bir sürü küçük parçanın birleşiminden oluştuğunu anlıyorum. <laughs> Nasıl anlıyorsam göz değil mezura mübarek. Bu cisimler uçarak gökdelene yanaşıyor ve parçalara ayrılarak bütün binanın cephesini sarıyor. Bina bir anda siyah bir tabakayla kaplanmış oluyor. Bu siyah tabakanın üzerinde dikdörtgenler oluşturacak şekilde çok ince beyaz çizgiler gözüküyor. Tüm UFO parçaları binaya kenetlenerek sabitlendikten sonra binanın üzerinde yoğun bir yeşil ışık yanıyor.
Bu şey binanın enerjisini mi sömürüyor, bina dış kaplamasını mı yiyor, ne oluyor diye bakarken gözüm etrafa ilişiyor. Teknolojinin bizimkinden farklı bir düzeyde gelişmiş olduğunu görüyorum. Bunu anlamak çok kolay oluyor tabii. Büyüklü küçüklü, elektrikli olduğu belli bir sürü araç gereğinden fazla hızlı bir şekilde hiçbir sorun teşkil etmeden trafikte akıyor. Bu da yetmezmiş gibi görünürde hiçbir araç şarj istasyonu da yok. Yani araçlar hem otonom hem de yüksek batarya kapasiteli. Siz de bir gün gözünüzü başka bir zaman diliminde açarsanız bu detaylara dikkat ederek teknolojinin geliştiğini rahatça anlayabilirsiniz. Bir yandan çok da ileri bir tarih gibi de değil. Çünkü insanlar benim gibi gözüküyor. Ve ışınlanma bulunup ucuzlasa bu kadar araç yollarda olmazdı. Teknolojinin ve bilimin eksponansiyel yükseliş grafiğini göz önünde bulundurarak bir tahmin yapmak gerekirse 2050-2060 arası yıllarda olduğumu söyleyebilirim. <laughs> Rüya benim değil mi? Mübalağanın boyutunu ardımın kapasitesine göre rahatça şekillendirebilirim. Tabii bunların hepsinden emin olduktan sonra bu rüyanın neden sizin örs, çekiç ve üzengi kemiklerinizi meşgul ettiğinin cevabına gelelim. Bu 2.6 metrekarelik her parça birer güneş paneli ve kendi başına uçabiliyor. Böylece bu drone güneş panelleri üzerindeki batarya ve güneş yardımıyla uçarak uygun binaların dış cephesini ve çatısını tamamen kaplıyor. Ani enerji ihtiyacı olan, o gün daha ucuza elektrik satın almak isteyen, elektrik kesintisi sırasında bundan etkilenmek istemeyen, estetik kaygılarla sabit panele bulaşmayan binalar bu teknolojiyi kullanıyor. Bu fikir spor yaparak elektrik üreten insanlardan daha mantıklı gözüküyor. Aslında çok karmaşık bir tasarım yok. Önce drone'un üzerine bir adet güneş paneli yerleştiriliyor. Bina cephesine paneller için konstrüksiyon parçaları yerleştiriliyor. Böylece paneller cephe duvarlarına ve çatıya kenetlenerek binaya enerji sağlıyor. Bilim kurgu filmi gibi rüya. Keşke başa sarıp tekrar görebilsem. Tabii bu enerji üretimi ve transferini gerçekleştirebilmek için birkaç şeye daha ihtiyacımız var. Güneş panelleri doğru akım olarak adlandırdığımız bir elektrik enerjisi dalga formu üretiyor. Doğru akım şebekede prizlere gelen elektrikten biraz daha farklıdır. Genel olarak piller, bataryalar gibi cihazların depoladığı enerji direkt doğru akım olarak kullanılır. Bizim panellerdeki enerjiyi rahatça kullanabilmek için inverter dediğimiz elektrik enerjisinin dalga formunu değiştiren cihazlara da ihtiyacımız var. Bu da yetmez, yapının mevcut elektrik ana dağıtım panosuna entegrasyon kısmı var. Aslında o da zor değil. Çift yönlü elektrik sayacı, termik manyetik şalter falan derken o iş de çözülür. Bina tasarlanırken zaten dış cephede konstrüksiyon bırakılıyor. Pano ve trafo tasarımında da üretilecek elektrik gücü ve bağlantısı düşünülerek tasarım noktalanabilir. Hazır dış cephe demişken parantez açarak kısaca bir serzenişte bulunmak isterim.
Harmoniye uygun olarak sanatını icra eden mimarları tenzih ederek söze gireyim. Yapıları beraber tasarladığımız mimarlar genellikle bu cihaz ya da çıkıntılara karşı nasıl gizleyebiliriz, yapmasak olmaz mı gibi soru cümleleriyle karşılık veriyorlar. Teknoloji geliştikçe haliyle ihtiyaç duyulan malzeme sayısı da artıyor. Bunları fazlalık olarak görmeyip sanat yapmak için kullanırlarsa ayrıca güzel bir görüntü ortaya çıkabilir. Gerçi beni ilgilendirmiyor. Yıllarca mühendislik okumuşum. Bir de onların derdine mi kafa yoracağım? Toparlayacak olursak bize drone güneş panellerinin uyum sağlayabileceği nitelikte tasarlanmış bir bina lazım. Güneş panel boyutlarının değişen teknolojiyle değişmemesi lazım ki günümüzde standartlaşmaya gidiliyor. Elektrik dağıtım şebekesini işleten firmaların bu teknolojiye uyum sağlaması, kabul işlemlerinde sorun çıkartmaması lazım vesaire. Ya bütün bunlar bir şekilde aşılır da sanki daha büyük bir problem var. Neden? Neden dış cephesini, çatısını güneş panelleriyle donatarak üretim yapmak isteyen birisi klasik metotla sabit panellerle sürekli elektrik üretmesin? Zaten cephe panellerle kaplanıyor. Aynı şey değil mi? Değil. Yahu bu insanlar araba kiralamıyor mu? Neden şirketler, şahıslar, herkes araba satın almıyor? Çünkü bu arabaların bakım masrafı, yıpranma payı, muayenesi, vergisi, bilmem nesi maddi manevi yoruyor. Güneş panelleri de bakım temizlik isteyecek ki ne kadar bakım yapılırsa yapılsın verimlilikleri azalacak. Ayrıca teknolojinin bu denli hızlı gelişimiyle metrekare başına panellerin üretebildiği elektrik enerjisi giderek artıyor. Sabit yerleşimde panel teknolojisi eski kalacak ve üretim gücü düşük olacak. Bunları geçtim. Güneş panelleri akşamları ne işe yarıyor? Belki akşamları çatıda kutlamalar yapılacak. Panellerle o alanı öldürmeye ne gerek var? Belki çatıda Marvel filmi çekilecek. Nereden bilebiliriz? Çatı akşamları kiralanarak binaya bir getiri de sağlayabilir. Paneller sadece cam binalarda da kullanılabilir. İnsanlar akşam ayaklarını uzatıp şehri izlemek istediği için geceleri paneller uçarak başka yere gidebilir. Her şey sizin için. Gece de sizin için, gündüz de. Gündüz gün ışığı, gece ay ışığı, alınlardan akan ter. Sizin için insan kardeşlerim. Her şey sizin için. Orhan'ın şiirinden de birkaç dize okuduğuma göre artık bu kaydı bitirmenin vakti geldi. Fikrimi mantıklı önermelerle sonsuza kadar savunabilecek olsam da bence de bu tasarı günümüzde anlamsız. Daha çözülmesi gereken onca şey varken uçan güneş panellerinin binalara yapışıp elektrik ihtiyacını karşılaması pek önceliğimiz değil. Çok isteniyorsa üzerine daha fazla düşünülerek bir TÜBİTAK projesi yapılabilir. Belki tez yazılabilir. Ne bileyim işte ben podcast kaydettim. Gerisi sizde. Değerli zamanınızı yan yana koyulup sese dönüştürülen bu kelime dizinin ayırmanız beni ayrıca mutlu etti.